KARE KOD Medya'dan herkese merhabalar. Transferde adı geçen oyuncuları, kulüplerle adı geçen veya kulüplerin anlaştığı oyuncuları tanıttığımız Kimdir serimizin yeni bir bölümünde sizlerle birlikteyiz. Yani ismi Kimdir olsa da bugün aslında biraz da yorum veya Trabzonspor'un genel oyun yapısıyla alakalı konuşacağımız bir video olacak. Çünkü Marek Hamsik ismi zaten dünya futbolunun çok önemli isimlerinden biri. Napoli'de geçirdiği sezonlarda Napoli şehriyle bütünleşmesi olsun, Napoli takımıyla başardıklarıyla bile hani dünyadaki herkesin neredeyse bildiği bir futbolcu ve kariyerin sonbaharında Çin'den döndükten sonra önce kısa bir Göteborg macerası oldu. Şimdi de oradan serbest kalma opsiyonu bulunduğu için de Trabzonspor'la isminin yakinen anıldığını ve belki de biz bu videoyu paylaştığımızda Marek Hamsik'in Trabzonspor'a transferinin biteceği bir ortam oluşabilir. Bugün de zaten Hamsik konuşmak üzere Mertcan'la birlikteyiz. Abi hoş geldin programa.
Hoş bulduk Oğuz.
Yani Marek Hamsik ismi gerçekten de Trabzonsporlu olsun veya başka takımlı olursa olsun insanları heyecanlandıran bir isim. Çünkü futbolumuzda böyle yıldız oyuncuların kariyerinin son durakları olma konusunda gerçekten de büyük bir ilgi var. Ve biz de onları zaten bu şekilde izlemeyi seviyoruz. Bir başlangıç olarak, videoya giriş olarak Marek Hamsik'in hani mevcut Trabzonspor ilk 11'indeki yerine neresi olur sence ve hani bu şekilde de biz Hamsik'i yanındaki hangi oyuncularla değerlendirsek daha iyi bir sonuç alabilir Trabzonspor?
Şöyle, öncelikle yani işin teknik boyutunu tutup bir kenara koyuyorum. Abi Trabzonspor'un orta sahada kesinlikle bir lider oyuncuya ihtiyacı vardı. Marek Hamsik hem tecrübesiyle, yani tamam 2019'dan beri belki üst düzey futbola uzak ama sonuçta yani <laughs> Marek Hamsik bu. Hem dediğim gibi tecrübesiyle hem liderlik özellikleriyle, yani Prime Hamsik Napoli'nin lideri, efsanesi hatta yani. Hem de hani dediğim gibi şimdi işin teknik boyutunu alıp getirebilirim. Kesinlikle bence Trabzonspor'a saha içindeki işte pasörlüğüyle, uzun toplarıyla, geriden çıkışlarıyla katkı sağlayacaktır. Şimdi Abdullah Avcı'nın zaten hani Trabzonspor'da 4-2-3-1 veya 4-3-3 dışında bir şey oynatacağını çok fazla düşünmüyoruz. Ama işte Berat'ın önünde hani sağ iç sol iç olarak da rahatlıkla oynayabilir. Çift pivot, çift ön libero gibi oynadıklarında Berat'ın yanında da rahatlıkla oynayabilir. Hani burada şey bence belirleyici olacak. Marek Hamsik daha çok geriden çıkışta mı bir pas istasyonu, hani hatta hani oranın merkezi olarak kullanmak isteyecek. Yoksa Berat'ı oraya çapa olarak koyup Marek Hamsik'ten biraz hani 2 ve 3. bölge arasında bir yaratıcılık mı isteyecek? Bu bence maçtan maça bile değişebilir bu arada. Ama hani A planı hangisi olacak açıkçası çok kestiremiyorum. Hani Sarri döneminde İşte sağ iç sol iç gibi görev yapmıştı Marek Hamsik ki oldukça da iyiydi ama çift ön libero olarak oynadığı ve başarılı olduğu dönemler de kesinlikle oldu. Ben ya mesela biraz daha çekimser konuşmuştuk Gervinho'da. Hani o da yaş ve kariyer itibariyle bence Hamsik kadar bu arada hani üst düzey bir oyuncu değil ama yakınlar sonuçta.
Kariyer.
Ve orada biraz daha çekimser konuşmuştum. Hatta ikimiz de öyle konuşmuştuk hatırlarsan. Aslında hani Gervinho Serie A'dan gelen bir oyuncu. Hamsik son Göteborg dönemini saymıyorum. Hani o zaten biraz daha rehabilitasyon için gitti yani oraya tamamen.
Isınma.
Çin Ligi'nden gelen bir oyuncu. Buna rağmen ben Marek Hamsik'in biraz daha garanti bir transfer olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten birincisi Trabzonspor'un profili olarak tam da böyle bir oyuncuya ihtiyacı vardı. Bu anlamda çok başarılı olacaktır. İkincisi de Hamsik bence karakter olarak ne olursa olsun, kariyerinin hangi döneminde olursa olsun ki bunu bak Çin Ligi'ne gitmiş bir oyuncu olmasına rağmen söylüyorum. Bir şeyler kanıtlamak isteyen bir oyuncu. Abdullah Avcı ile iyi bir uyum yakalayacağını düşünüyorum. Ve yani mesela hep şundan bahsediyoruz. İşte Trabzonspor böyle işte yıldızları, isim oyuncuları, işte Maludaları falan dizince olmadı diye. Ama bence temel bir fark var abi. Trabzonspor şu an bu transferleri yaparken aslında belirlediği maaş bütçesinin civarlarında, hani o üst sınırın civarlarında geziyor. Belki imza parasıyla biraz üstü oluyordur. O da Hamşik gibi bir oyuncu getiriyorsanız zaten hiç önemli değil bence. Yani o dengeleri bozmadan kimseye ya şu şu kadar alıyor da ben bu kadar alıyorum, burada bir adaletsizlik var dedirtmeden gayet isim hani işte Serie A'dan gelen bir Gervinho, Bruno Peres aynı şekilde belki bu oyuncular kadar isim değil ama sonuçta bir Serie A kariyeri var.
Dedirtmiyorum. Yani
Marek Hamsik yine benzer ekolden gelen hani yıllarca Serie A'da forma giymiş bir oyuncu.
İtalya.
Bence ya Trabzonspor şu ana kadar fena iş çıkarmıyor kesinlikle ve oyuncu profili olarak da bence alınan oyuncular üçü de nokta atış transferler. Oyuncu profili olarak konuşuyorum. Marek Hamsik ya tabii ki abi 33 yaşındaki bir oyuncuyu yani lige getirirken ismi Hamşik olmasın da X olsun hiç fark etmez. Biraz tereddüt oluşturur bu. Ama ben Hamşik'in dediğim gibi Çin Ligi'ne transfer yapmış bir oyuncu olmasına rağmen kariyerinde bir doygunluğa ulaştığını düşünmüyorum. Çünkü Hamşik asla bir şeye doyacak bir oyuncu değil. Daima kazanmak isteyen bir oyuncu. Ve hani veteran Hamşik'in bence kendisinden hani biraz daha alt seviye olan bir ligde neler yapacağını merak ediyorum. Özellikle de hani Göteborg'da biraz rehabilite olduktan sonra. Hani bu arada böyle Transfermarkt'tan yani kontratına falan bakan olursa orada Ağustos'un sonunu görecektir. 30 Ağustos 2021 veya 31 Ağustos. Ama hani bir çıkış opsiyonu olduğunu ve Trabzonspor'un istediği takdirde oyuncunun transferini gerçekleştirebileceğini belirtelim. Hamşik Avrupa Şampiyonası'na gidiyor. Ben forma giyeceğini de tahmin ediyorum. Yani bence oynayacaktır. Orada da zaten hani Trabzonsporlular artık farklı bir gözle izleyecekler bence Hamşik'i.
Sonrasında da gelecek takımına katılacak. Zaten Avrupa Şampiyonası'nda hani Slovakya için üstleneceği rol de hala Hamşik'in futbolda zaten en üst seviye turnuvalardan birinde bir takımın önemli bir oyuncusu olabilecek seviyede olduğunu gösteriyor.
Yine de gösteriyor.
Zaten biraz daha bu şampiyona odaklı bir transferdi Göteborg transferi de aslında. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama ben açıkçası hani bu genel olarak işte Türkiye'ye transfer edilen böyle kariyerinin son dönemindeki isim futbolculardan biraz daha iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Son soru.
Hem maliyet olarak hem profil hem de karakter olarak.
Ya kesinlikle yani maliyet konusu ayrı konu zaten ama bence de hani saha içi karakteri olarak da Trabzonspor'un saha içi bir lidere ihtiyacı olduğunu biz geçen sezon gördük. Çünkü Abdullah Avcı geldikten sonra nispeten toparlanan bir takım olsa da Trabzonspor orta sahanın merkezinde hem savunmayla ilişkileri hem de hücumla ilişkileri ikisini aynı anda yapabilecek net bir oyuncusu yoktu. Ve zaten Sosa'nın eksikliğini, hani direkt isim vererek konuşalım. Sosa'nın eksikliğini yaşadılar bu sezon. Baker'ın performansı olmadı orada. Yani olmadı derken sezonun geneline yayılan bir performans olmadı. Ondan sonra da muhtemelen gelecek olan Hamşik'in bence direkt Sosa'yla birebir topu oyun profili uyuşmasa da merkezdeki liderliği takımın her ferdine, her oyuncusuna bence çok büyük bir katkı yazacak zaten. Çünkü ya Hamşik gibi bir oyuncuyla oynamayı Türkiye'deki herkes ister, Avrupa'daki herkes ister. Çünkü Hamşik gerçekten de simge bir oyuncuydu ve Trabzonspor'un bence uğrundan koşabileceği bir simge oyuncuya da ihtiyacı vardı. Çünkü gerçekten de böyle bağlılıklar da hani taraftarı da kulübe bağlama konusundan çok daha doğru bir adım oluyor. Hem de saha içerisindeki diğer oyuncuların da birbirine daha iyi anlaması ve daha iyi kaynaşması konusunda da bence Hamşik sembol bir isim olarak gelebilir. Yani zaten çoğu zaman transferden konuşurken aslında sezon öncesi kampını nasıl geçireceği falan konuşulur ama zaten İsveç'ten geliyor Hamşik, orada lig devam ederken geliyordu buraya. Ondan sonra da Avrupa Şampiyonası zaten oynayacak. Şu an en az 3 maçta oynayacağı için belli bir oyun şeyi de olacak. Kişilik olarak da çok öyle ayrıştırıcı veya çok sivri bir insan olmadığı için de bence geldiği gün bile hani kondisyonu yerindeyse ilk 11 çıkıp bir şekilde takımına katkı verebilecek kalitede yıldız diyebileceğimiz, hani yıldız kelimesinde altını doldurabilecek bir oyuncu. Hayırlı olsun diyebiliyorum ben Trabzonspor'a. Çünkü 3 tane şimdi 30 yaş üzeri isim aldılar ve yaş ortalaması olarak da Trabzonspor biraz daha yüksek bir yaşa doğru gitti. Mevcut gelecek yabancı sınırıyla belki de alacakları Türk oyuncular veya altyapıdan şans verebilecekleri Türk oyuncularla da bu yaş dengesini de biraz orta seviyelere getirebilir. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani Aslında çok yaşlı bir kadrosu yoktu Trabzonspor'un. Ama ya dediğin gibi hani zaten Nwakaeme falan da çok genç oyuncular değil. Doğrudan ilk 11'e monte edilmesi beklenen 3 tane hani kariyerinin son dönemindeki oyuncu eklendi. Bu konuda evet, haklısın abi ama hani dinamik bir takım Trabzonspor. Zaten ilk 11'in kalanı çok yaşlı olmadığı için ben onu kaldırabileceğini düşünüyorum. Ya zaten bence şu an orta sahanın daha çok eksiği hani liderlik ve üst düzey bir teknik olduğu için orada biraz daha belki hani ilerleyen yaş tabii oyuncuyu tercih ederek o dinamizmden biraz daha fedakarlık edilebilir. Zaten hani orada yine genç bir oyuncu diyebileceğimiz Berat var yanında. Artık orta sahanın üçüncü ismi hani Bakasetas olacak diye tahmin ediyoruz. O da yaşlı bir oyuncu değil zaten. Bekleyip göreceğiz. Ben kesinlikle Trabzonspor'un hani Lewis Baker da çok fazla Trabzonspor taraftarlarının beklediği seviyede çıkmadığı için kesinlikle Sosa'yı aradığını düşünüyorum. Sosa'dan da kariyerli bir oyuncu diyebileceğimiz Marek Hamsik geliyor oraya. Kesinlikle
Bundan sonra saha içine kalıyor. Yani zaten herhangi bir şekilde bence eleştirmek benim haddime değil. Çünkü o derece yıldız bir isim Hamşik. Bundan sonra geldikten sonra ben oturup da bir futbol sever olarak Hamşik'in nasıl oynadığına dair böyle keyifli bir şekilde izleyeceğim. Hani yanlış bir şey yaparsa da çok fazla dillendirmem bile belki de.
ya lig için zaten muazzam bir isim. Ben oldukça memnunum. Hani Hamşik'in Süper Lig'de forma giyecek olmasından. Abi istersen hani burada da videonun sonuna gelebiliriz.
Tamam.
Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğeni tuşuna basabilirsiniz. Bu tarz videolar hızla gelmeye devam edecek. Çünkü transfer döneminde zaten artık başlıyor. Hatta belki yayınlandığında başlamış bile olabilir, bilmiyorum.
Evet.
Dolayısıyla kanalımıza abone olarak bu videoların hepsinden de anında haberdar olabilirsiniz. Hatta belki dilerseniz bildirimleri de açıp anlık olarak videolarımızı takip edebilirsiniz diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.